Beyşehir ilçesine bağlı Esence Mahallesi'nde bir Nisan'da başlayan Covid on dokuz karantinası sürüyor. İlçe Sağlık Müdürlüğü ekipleri tarafından oluşturulan yedi farklı ekiple mahalledeki evler tek tek ziyaret edilip aileler sağlık taramasından geçiriliyor. Bu kapsamda yaklaşık bin beş yüz kişinin sağlık taramasından geçirildiği, şikayetleri olan bazı hastaların ambulanslarla hastaneye sevk edildiği öğrenildi. Öte yandan taramalarda bazı şüpheli vakaların tespit edilmesi nedeniyle karantinanın yirmi iki Nisan Çarşamba günü saat sekize kadar devam edeceği belirtildi. AK Parti Konya Milletvekili Gülay Samancı da sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda karantina tedbirleri uygulanan mahallede yeni vakalar tespit edildiğini belirtti. Bundan dolayı karantina süresinin devam edeceği bilgisini paylaşan Samancı, bazı hemşerilerimizin arazi yollarını kullanarak mahalle dışına kaçak olarak çıktıkları, diğer vatandaşlarımızla temasta bulundukları bilgileri gelmektedir. Bu şartlar altında yeni vakaların önüne geçmemiz mümkün olmamakta, karantina süresi uzamakta ve ilave tedbirlerin alınması zaruriyeti ortaya çıkmaktadır. Ne kadar evde kalırsak bu salgından o kadar çabuk kurtulur, ailemizle birlikte güzel zaman geçirmeye, üretmeye sağlıkla devam ederiz. Lütfen evde kal, evde hayat var, dedi.